Sizden şöyle teslim olalım.
Evet.
Özellikle tembih ettim.
Teşekkür ederim.
İnşallah hata yapmamışlardır.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Zafer Partisi Genel Merkezi'nde Ümit Özdağ'ı makamında ziyaret etti.
Beşerlerim geldi galiba.
İkili basına kapalı olarak gerçekleşen görüşmenin ardından parti genel merkezi önünde açıklamalarda bulundu.
Ee, aşağı yukarı bir buçuk saat sürüyor.
Çok yakın. Evet.
Türkiye siyaseti üzerine Bolu Belediye Başkanı Özcan ile önemli konularda fikir alışverişinde bulunduklarını belirten Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ, partinin kuruluş sürecinin ardından Bolu'da kendisini ziyaret ettiklerini hatırlattı.
İyi ziyaret oldu. Biz de kendisini Bolu'da ziyaret etmiştik. Onu burada görmekten dolayı mutluyuz. Türkiye siyaseti üzerine önemli sohbetlerimiz oldu. İnşallah olmaya devam edecek.
Evet. Ben de bu sıcak karşılama için çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkanımıza. Ee, Ümit Hocamız tabii hem partisini kurmadan önce hem de genel başkan olarak Bolu Belediyesi'nde bizi ziyaret etmişti. Bizi onurlandırmıştı. Kendisine iadeyi ziyarette bulunmak ancak bugüne nasip oldu. Ben çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarında da başarılar diliyorum hocam.
Yolunuz açık olsun. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Saygılar.
İkilinin basına kapalı olarak gerçekleştirilen görüşmesinde Cumhurbaşkanlığının seçim ön plana ileri sürüldü.
Sizden şöyle teslim olalım.
Evet.
Özellikle tembih ettim.
Teşekkür ederim.
İnşallah hata yapmamışlardır.